Angelina Jolie yönetmenlik kariyerinin ilk filmi olan ve Bosna Savaşı'nı konu edinen Kan ve Bal Ülkesi'nin ardından yönetmenlik kariyerine hız kesmeden devam ediyor. Jolie Londra'da yeni yapımı Unbroken Boyun Eğmez'in Avrupa gösterimini gerçekleştirdi.
You keep going the way you're going, you end up on the street. You train.
Boyun Eğmez, bin dokuz yüz otuz altı Berlin Yaz Olimpiyatlarında dönemin en hızlı atleti olarak yarışan ve İkinci Dünya Savaşı'nda düşen uçaktan sağ kurtularak yaşam mücadelesi veren ve sonunda esir düşen Louis Zamperini'yi
You fight harder than those other guys, and you win. You can take it. You can make it.
It was challenging, but it also made it a, a very uh, deep, wonderful experience because we got to meet this extraordinary man, and, and we all became uh, dear friends with him, and, and he guided us through every moment of the film where we, we wouldn't be sure about a scene or a raft or a moment or a, a character, and, and he, um, he had such an extraordinary memory.
anlatıyor. Bu film bizim bu harika inanılmaz adamla tanışmamıza vesile olduğu için ayrıca önemli. Bizi tüm film hakkında yönlendirdi ve karakterimizin bu kadar iyi bir hafızası olmasaydı yapımda hangi sahnenin nasıl çekileceği konusunda emin de olamazdık. bin dokuz yüz kırk üç Nisan ayında bomba uzmanı olarak görev aldığı birliğin uçağının okyanusa çakılmasıyla hayatta kalan üç mürettebattan biri olan Louis Sylvie Zamperini kırk yedi gün aç susuz üç bin kilometre yol yaptı ve sonunda Japon askerlerine yakalanarak esir düştü.
I remember her saying to me at the beginning of this project, she wanted the best of both of us.
Jolie'nin bana yapımın başında her şeyin en iyisini istediğini ve yapacağını belirttiği anı hatırlıyorum.
Uh, and I, once she said that to me, you know, I, I really knew I'd put my ideas up early.
Bu da benim film hakkındaki beklentilerimi işin çok başında yükseltti.
And, and you know, if, if you got someone of Angelina Jolie's caliber promising you her best, then, then the pressure's on.
Angelina Jolie kalibresinde biri size bu sözü veriyorsa bir anlamı vardır. İyi ki de elimizden gelenin en iyisini yapmışız.
You know, so I, I really couldn't fall short, and I'm, I'm, I'm really hopeful that we didn't.
I used to think that I could do anything, that I was better than I am. Who says you're not?
Amerikalı yazar Laura Hillenbrand'in aynı isimli romanından uyarlanan Unbroken, Boyun Eğmez Avrupa'da gösterime girdi. Filmin Türkiye vizyon tarihi ise yirmi Şubat iki bin on beş olarak belirlendi.
If I can take it, I can make it.
Stay down.
If he drops it, shoot it. Come on.